Y E A mezunlarıyla Kariyer Sohbetleri programımızın bugünkü konuğu Yusuf Özcan Tutak. Yusuf hoş geldin.
Hoş buldum.
Bugün öğrencilerin kariyer gelişimiyle ve Y E A Akademi'nin bu gelişimdeki rolüyle ilgili bir söyleşi yapacağız. Öncelikle bize kısaca kendinden bahseder misin?
Adım Yusuf. yirmi iki yaşındayım. Psikoloji okuyorum. Onun dışında bir dönem ses prodüksiyonuyla, bir dönem e-ticaretle ilgilendim. Aşağı yukarı bir buçuk sene civarı bir e-ticaret serüvenim oldu. Ufak çaplı bir şirketim oldu. Sonradan başka sektörlere kaymaya karar verdim. Onun dışında şu an hazırladığım bir startup'ım var. Finansal planlama aşamasında. Finansal planlama da net bir şekilde belli olduktan sonra melek yatırımcılarla görüşmeyi planlıyorum. Hazır görüştüğüm, fikri verdiğim ve onay aldığım birkaç kişi var. Ona göre e, süreç ilerleyecektir diye düşünüyorum.
Y E A Akademi'ye ilk başladığın günlere dönersek, neden böyle bir karar aldın?
Hı hı. Ya şöyle, e, genel olarak öğrenmeyi seven, hatta öğrenmeye aç bir hani yapım var. E, ondan dolayı böyle e, kişisel hayatımda da farklı disiplinlerden farklı insanlarla oturup muhabbet etmekten çok keyif alıyorum. Dedim ki bunu hani çok sık yapamıyorum zaten. E, Y E'de Instagram reklamında çıktı, baktım aa güzel duruyor, hani deneyeyim bir şansımı. E, sınava girdim, işte belirli bir indirim verildi vesaire. E, şeyler başladı, dersler başladı. Çok keyifliydi ya. Yani tüm süreç hani e, birçok farklı sektörden birçok farklı yöneticiyle, birçok farklı alan yöneticisiyle tanışmış olduk. Hem kendi tecrübelerini aktardılar. Bir de hani benim gördüğüm e, mezun olduktan sonra biraz e, insan çok şey kalıyor. Ben henüz mezun olmadım ama hani genel mezun olan arkadaşlarımdan gördüğüm ne yapacağını çok kestiremiyor. Hani çünkü aa mezun oldum hadi buyurun beni işe alın gibi bir durum olmuyor. Mülakatlarda işte başarılı olmak gerekiyor. İşte kendini hani reprezente edebileceğin belirli donelerin olması gerekiyor gibi. İşte mülakatlarda ne yapılmalı, işte e, girişiminiz varsa yerinizde işte melek yatırımcılarla nasıl konuşmalısınız vesaire gibi. Hani liste yapsam herhalde şu masanın tamamı dolar diye düşünüyorum. Bayağı e, açık uçlu. Hı hı.
Senin katılmadan önceki beklentilerin nasıldı? Artık bitirdin eğitim programını.
Hı hı.
Şu anki düşüncelerin, yani beklentilerinle düşüncelerin arasındaki farklar neler?
Hı hı.
Yani karşıladı mı senin beklentini kısaca?
Şöyle e, dürüst olayım, hani çok net bir beklentim yoktu. Hani ben Y Akademi'de, e, Y A'da işte ders alacağım ve bunu elde edeceğim gibi bir düşüncem yoktu en başta. Gördüm, hoşuma gitti. Denemekten zarar gelmez dedim. Eğitimler hani e, bir bir ilerledikçe işte daha keyifli hale gelmeye başladı. Daha çok şey öğrenmeye başladım. E, süre, süreç öyle olunca ben bu sene de tekrar kaydoldum. Ondan sonraki sene de belki <laughs> tekrar kaydolurum. Hani en kötü, hani diyelim ki çok şeysiniz, hani e, çok ciddi e, bilgi sahibi olduğunuz iki sene üst üste ya da işte farklı zaten hani çalışma tecrübeniz oldu diye e, Net bir bilgi sahibisiniz çoğu konuda. Yine de networking imsa- imkanı sağlıyor en kötü ihtimal. Bir de akıl akıldan üstündür hani. E, aklınıza gelmeyen bir şey karşıdaki öğretmese bile sizdeki düşünceyi tetikleyebiliyor. Ondan dolayı hani o şekilde bir diyalog kurmanın hani en kötü ihtimal faydası oluyor hani her faydasını es geçtiğimizde.
Ben de öyle düşünüyorum çünkü o hani kariyere başladım üniversiteyle beraber. İnsan çok nereye gideceğini, ne yapacağını çok bilemiyor.
Hı
Bununla ilgili hani bu sektörlerde başarılı olmuş yöneticilerin hikayelerini dinlemek insana büyük bir özgüven katıyor.
hı.
Bir yol haritası çizmesine de yardımcı oluyor. O yüzden bunu da çok alıyoruz şey olarak, övgü olarak.
Hı.
Peki akademideki dersleri ve eğitmenleri nasıl buldun? Unutamadığın bir ders var mı?
Ee, Şahin Boydaş'tı galiba. Ee, Gusto. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Remote Team. Net yani en iyi verim aldığım kesinlikle kendisiydi. Dersi, girişimcilikte ders vermişti. Yani şeyi çok güzel anlattı. Hani girişimci olmanız için illaki hani bilgisayar mühendisi olmanıza ya da işte hani o alana dair bir işiniz olmasına gerek yok. Hani ben kendim de işte e, hiç alanımla alakası olmayan birçok iş yaptım. Çünkü hani günlük hayatta problemleri görüyorsunuz ya da iş dünyasında problemleri görüyorsunuz. Zaten ya bir eksiği gideriyorsunuz ya bir e, sorunu çözüyorsunuz ve hani bu eksiği gidermeyi, işte ihtiyacı karşılamayı, sorunu çözmeyi nakite çevirebildiğiniz zaman herhangi bir problem olmuyor. Bunu çok güzel anlattı. Hani illaki işte şey mesela hani benim için en azından daha keyifliydi. Çünkü çoğu arkadaş oradaki hani bilgisayar mühendisi, işte çoğu hani mühendis arkadaşlardı. Ben hani psikoloji okuyorum. Alanla pek bir alakam yok. Özellikle hani girişimcilerin çoğuna baktığınızda sanırım e, unicornlarda özellikle yani yüzde sekiz nokta altısı mı yüzde onu mu ne yanlış hatırlamıyorsam e, tamamen computer science temelli e, insanlar oluyor. Bu da benim için hani en net edindiğim hani e, tamam hani psikoloji okuyorum ama sonuç olarak hani gördüğüm bir sorun var ya da işte bir pazar açığı var. Bunu giderebilmek için aklıma böyle bir şey geldi. Ben de bunu sunabilirim mi? Destekledi.
Y E A eğitiminden sonra, işte bu hikayeleri dinledin, dersleri aldıktan sonra kişisel ve profesyonel gelişiminde nasıl etkileri oldu bu akademinin?
Hı
Yani sadece iş hayatı olarak değil, elbet kişisel şeyler de katmıştır.
hı.
Hissettiğin şeyler neler bununla alakalı?
Ya kişisel gelişim olarak şöyle, ben normalde kitap okumayı çok severdim. Bayağı uzun bir süre hani P D F'lerle işte ufak tefek makalelerle kaldı hep okuma sürecim. Ee, tekrardan kitap okumaya başladım. İşte e, bir hocamın da verdiği tavsiyeyle. Dedi ki Amazon'a gir. Hani e, bilmiyorum isim vermek sıkıntı oluyor mu ama sonuçta Amazon hani.
Şu
Ee, işte Amazon'a gir, ilk dört işte bir herhangi bir öğrenmek istediğin konuyu yaz. En fazla yıldız alan ve en fazla e, feedback alanları bul, al oku. Hani bir alanı öğrenmek için ekstra, daha ekstra yapabileceğim bir şey yok. Yani yeterince kaynak var zaten o internette. Ee, öyle bir süreç başlamış oldu benim için. Teker teker sıraya koydum. İşte bu kitaplar arasında Minimalist Girişimci, e, işte Buyology e, adında bir e, kitap aldım. İş konusunda da hani profesyonel hayatta da B iki B konuşmalarımın şekli şemali değişti. Yani kafamda tasarladığım şekli değişti. Masaya oturduğumuzda konuşma şeklim değişti. Hani karşıdakinin ne talep ettiğine ve hani ihtiyacının ne olduğuna, e, eksiğinin ne olduğuna daha çok odaklanır bir hale geldim. Çünkü bundan sonra hani artık önüme bir e, herhangi bir proje geldiğinde, yani önüme gelmek zorunda da değil, yani internette gördüğümde aa bunu yapıyorlar ama hani mesela şunu da yapabilirler aniden aklıma gelmeye başladı. Normalde hani daha uzun sürerdi, daha işte çok aklıma gelmezdi, düşünmezdim ama artık hani hayata bakışım doğrudan hani networking ve hani sorun çözme, problem bulma ve çözme üzerine yöneldi. Şu an hani net bir şekilde elime şu şu geçti diyemem ama e, teorik olarak çok fazla faydasını gördüm.
Peki gelecekteki kariyer hedeflerin neler?
Ya şöyle, biraz kararsızım. Hani benim annem de babam da doktor. Onlar hani daha çok klinik yönelmemi istiyor, istiyorlar. Ee, çok fazla psikiyatrist tanıdık vesaire de olunca hani daha kolay olur işte gibi. Ee, ama ben klinik konusunda çok kararsızım. Hani Türkiye'de çok çünkü şey yok, hani ruh sağlığı hakkında yasa olmayınca e, her elini sallayan e, ben işte uzman psikoloğum, ben şuyum, ben buyum diye sektörün içerisine dahil oluyor ve o kadar saçma hani tedavi yöntemleri uygulanıyor ki ya soğutuyor. Tamam ben onu yapmayacağım ama sonuç olarak hani ben bu adamla mı meslekleş, meslektaşım dedirtiyor. Ondan dolayı nöropazarlama bana daha yatkın geliyor. Ee, şeye de hani hareketli yaşamayı çok seviyorum. Nöropazarlamada daha uygun geliyor o şekilde.
Son olarak sana şunu soracağım. Y E A Akademi'ye kayıt olmak isteyenlere birkaç tavsiye verir misin?
Ya şöyle, benim net gördüğüm e, tüm aşağı yukarı tüm öğrencilerde mezun olduktan sonra çoğu kişinin ne yapacağına dair çok bir fikri olmuyor. Bu hani çok kötü bir şey değil açıkçası. Çünkü hani mezun olana kadar e, hani son senede karar verilebilir buna. Ama e, en azından şu hani ben bu bölümü bitirdikten sonra şuna yönelebilirim. Hani yöneleceğim değil de yönelebilirim demek de değerli. Çünkü hani bölüm bitmeye yakın e, staj ararken ya da herhangi bir iş imkanı ararken aklınızda o fikir oluyor. Ben bunu demiştim, buraya yönelebilirim demiştim. E tamam o zaman hani bunu deneyeyim oluyor. E, bu konuda destek olacağını düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi hani birçok farklı disiplinden insanla konuşuyorsunuz. Hepsinin iş tecrübeleri, hayat tecrübeleri doğrudan önünüze dökülüyor. Ve hani e, Ya tecrübeden daha değerli gerçekten çok az şey var. Hani bir de yaşamadan hani o bilgiyi alabilmek çok değerli. Çünkü bir, zamanınızı vermiyorsunuz. İki, öyle bir uğraş içine girmiyorsunuz. Hani iş hayatının içinde X olay yaşadınız ama sizin yaşadığınız o olayı önceden yaşamış bin tane insanla konuşuyorsunuz. Ve hani dediğim gibi doğrudan direkt tecrübe almak çok faydalı. Ee, karar vermeyi kolaylaştırdığını net söyleyebilirim hani e, kariyer konusunda. E, kendi taleplerini insanın anlaması bazen zor olabiliyor. Bu konuda kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Sektörlerin bilinmeyenleri, daha hani e, kapalı kapılar arkası konuşulanları, bilmiyorum ne kadar doğru bir tabir ama e, o konuda çok net hani olmasa da böyle epey bir bilgi sunuluyor. Onun dışında söyleyebileceğim, ya ben dediğim gibi hani denemekten zarar gelmez mantığıyla katıldım ama kesinlikle sıfır pişmanlık. Hani aksine çok memnun oldum. Hani e, ondan dolayı zaten tekrar katılıyorum ve hani dediğim gibi imkan olursa tekrar da katılacağım. Bu şekilde yani kariyer planlama adına hani insanın kendi taleplerini anlayabilmesi, e, tecrübeyi bedava edinebilmesi. Çünkü gerçekten hani yıllarını vermeden, birçok hani e, sektör değiştirmeden, bir şeyler yaşamadan doğrudan tecrübe edinmiş oluyorsunuz. Yani direkt zamanı hani aslında satın almış oluyorsunuz öyle bir konumda. Ve daha değerli de bir şey olamaz zaten.
Tabii, asıl değerli olan da şu, bunu herkesten dinleyebilirsin aslında.
Hı hı.
Ama dinlediğin kişi yani bunları yaşamış, bu sınavlardan geçmiş ve bu sınavları başarıyla vermiş.
Hı hı. Hı hı.
Asıl değerli olan da bu yani aslında bu hikayeleri dinleyebilirsin.
Hı hı.
Ama çok net bir başarı örneğinden bunu dinlemek bence çok değerli.
Tabii canım.
Yusuf, teşekkür ederim. Güzel bir, güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, gelecekteki projelerinde, startuplarında sana başarılar diliyoruz biz Y A ekibi olarak.
Çok teşekkürler.
Seni de bekliyoruz. Ee, gelişmelerini de bekliyoruz.
Seve seve.
Buraya da bekliyoruz.
Hı hı.
Ee, umarım melek yatırımcılar e, seni görürler ve startuplarında e, çok başarılı olsun.
<laughs> Ben de öyle umuyorum.